Merhaba, teşekkür ederim. Ben iyiyim.
C V'nizi alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Teşekkürler. Evet, e, C V'nizde de belirtmişsiniz ama pazarlama deneyiminiz var mı yok mu?
Pazarlama deneyimi evet var.
Yani ne kadar süre çalıştınız bu alanda?
Daha daha önce Mercedes-Benz'de çalıştım.
Çok güzel.
E, araba satıyordum.
Hı hı.
Mercedes-Benz'de.
Evet.
Araba departmanına verdiler beni.
Hı hı. Peki e, C V'nizde de bahsetmişsiniz, e, İngilizceniz varmış. İs- İsterseniz İngilizce'de devam edebiliriz şu anda.
İngilizcem, İngilizcem var. İngilizcem, e, İngilizce şu an devam etmeyelim. E, yarın akşam ben sizi arayayım.
Hı.
Telefonda konuşalım.
Tamam, olur. Tabii, tabii. E, peki Çinceniz var mı?
Çincem var.
Hmm. İsterseniz Çince de konuşabiliriz. Çünkü biz Baba Girişim'de Çince'ye bayağı önem veriyoruz.
Konu konuşalım isterseniz biraz.
Tamam. E,
Temel temel Çince
tabii ince açalım güzel.
e, ya ya ya
O ne demek lan? Dalga mı geçiyorsun benimle?
yok yani ben işte merhaba dedim.
Hı hı.
Bugün çok güzel bir gün. Hava da yağmurlu. Ben bu işi istiyorum dedim.
Hı. Anladım Engin Bey. Biz sizinle tekrardan görüşeceğiz. Baba Girişim'de e, Çince konuşuyoruz. Bu önemli bir şey. Yani e, bu bizim için önemli.